Avcı. Türk geldi lan.
Ammo here.
Dedim adama o kadar.
Helal lan. Gel. Oğlum Half-Life o kadar benim gerektiren bir oyun ki ben hiç oynayamıyorum ya. Çok avcı mı? Lan avcı. Ne haber? <laughs>
Oğlum Türk dedim ya, sen niye beni duymadın, görmedin?
Ben hiç... Kanka vallahi duymaz, duymazlıktan geldim. Koray Avcı. <laughs>
Ya.
Şarkıcı var ya.
Ben şarkıcı bilmiyorum ya. Şey biliyorum sadece. Mahsun Karaca, Namık Kemal,
O Mas Mahsun Karaca kim ya?
bir de e, Müslüm Gürses. Ha, Eminem var.
Ultra One, an operator is
Ya alaka seviyesini bir
Bir de şey.
requesting medical near your location.
kessene. Orada nasıl ölmüşler la?
E,
Oha. Map'e baksana hani ilk hep şey olur ya, şey var, sağdakine gelirler. Bu sefer soldakine gitmişler.
oğlum suda boğulmuşlar ama.
Ultra One, enemy threat appears low in your area.
Kanka suda boğuldularsa daha kötü. Kalkanını kırdım. Düşürdüm. Onu alın alın. Şurada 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 şurada.
Düşürdüm. Abi dur bir finisher çekeyim.
Operator in your area needs medical.
Abi dur bir finisher çekeyim ya.
Çok temiz oynadık mı? Hemen bitirdik böyle şey oynar gibi.
Bunlar yazık ama suda oynuyorlar. Ha.
Anlam akan ne alaka ya?
Emis bak. Keşke ben almasaydım ya. Emis bir üç falan var.
Ultra One, an operator is requesting medical near your location.
Bu arada sen almadın o ki zaten adam aldı.
Keşke doldurmasaydım silahı.
Kanka şimdi bir şey diyeceğim. Ayıp olacak. Çünkü de silah bıraktı zaten ya. <laughs>
Neyse. Silah bırakmayacağım ne alaka ya?
Hayır Fethi. <laughs> Ya onu niye aldın ya? Ya abici cevap ver ya.
Abi şunu sikeyim. O zaman şöyle yapalım.
Kanka let.
Ultra One, enemy threat is low in the area.
Kanka partiye yazıyorsun ya. Ben görüyorum onu sadece.
Hayır lan, bizim avcı ne yapıyor?
Dayanamadı, yerine zıplıyor.
Sevinçlen mi?
Aynen öyle.
Sakin ol lan, nasıl bir açgözlülük bu? Bu ne şiddet bu celal. <laughs> Yine deprem oluyor ya.
Niye buna güldün ki sen şimdi?
Şey geldi. Aa, partiye yazıyorsun dedin ya, aklıma o geldi. Yani komik geldi.
Nesi komik geldi bunun ya? Abi kim ya? Adamın adı avcı değil, abi mi oluyor? Ev, e, Hunt Squad versene bir tane. Şunu gördüm tek ben.
Verin ne vereyim abi, ne, ne vereyim abi, ne vereyim abi, ne vereyim abi.
Sen de varsa.
Bir şey veremedim ben. Hakikaten zıplama oros.
Avcıyı görüyor musun bak avcıyı? Bir de ölümü görebilsem sizden göremiyorum ki.
On iki saatte yazdım böyle, böyle klavyeden böyle H, E, Y, A. Aradım iki saat böyle.
Ne kadar zor olduğunu bilemezsin.
Ben map'te iki saattir Hunt Squad bakıyorum sanıyorum. Eyvahlar olsun, önüme bakmıyordum ki arkama bakıyorum.
Benim dört... Önüne bakmıyorsun da nereye bakıyor? Aa şurada var. Evet, evet.
Aynen de fark ettik.
Lan dur dur dur. Avcı avcı avcı. Anın. Ya sen niye gidiyorsun?
Ya onu alınca elinize ne geçiyor? Üçü de çıktı bir de ya.
Ultra One, hired high-value loot.
Dur dur şunu alak.
We've been tasked with securing it.
İyi ya.
Oğlum ben niye hiçbir şey işaretlemiyorum la?
Locations are marked on your T A C map.
Şey al, hamur al diyecektim. Ben hiçbir şey işaretlemiyorum.
Ha doğru, neyse tamam boşver.
Abi lan dur lan benim bir şey mi? E tamam tuş bozulmadı.
Neyin gitti ya?
Oğlum bir an tuş bozuldu sanmam. Ben niye ping atamıyorum ya? Ping atamıyorum.
Atamıyorum.
Şu oğlum bak atamıyorum hiçbir şey. Ne oluyor ya? Şurada şeyimiz var. Orada şey var.
This is enemy territory. Moving here.
Hostile U A V overhead.
Ne güzel.
Orada adam var. Şu emoji, emoji ne ya?
Ama
Şunu kaldırın ya. Ne oluyor oğlum?
orada şey var. Sen, sen
He. Roket atar varmış.
onu diyordum işte. Onu işaretlemek istedim de. Öldü ya.
Lanet olsun bak vallahi bir şey oldu. Otomatik tepki olarak geldi bana.
Bizim dördüncünün katkısı çok iyi la. Hiçbir şey yapmıyor.
Ya yeter artık, ne dördüncü katkısı ya? Ne yapabilir adam, yeni doğmuş.
Ya adam o kadar loot'un altına doğmuş bir de.
Yeni doğan yeni doğan çetesi. Kaydırma mı yapıyorsun sen ya?
Ne oluyor lan?
Ultra One, a squad mate is down.
Oy ben öldüm.
You are taking effective fire.
Aşağı düşerek öleceğim.
Oğlum ne oluyor? Ben mobil oyuna döndü bir anda oyun.
You are taking effective fire.
Mobizen ne alaka, ben onu söylemedim. Oğlum bug'da kaldıramıyorum.
Efektif ateş.
Bug'da.
Oğlum bak bunlarla uğraşmayalım.
Bence de. Kim attı onu?
Ben atmadım.
Copy the cancel line.
Helal olsun avcı.
Kalkanını kırdım ben onun yine de.
Niye artık ping atabiliyorum?
Ultra One, a squad mate is down. You are
Avcının malı
Ya
taking
aga biz ne yapalım?
avcı.
effective fire.
Oğlum biz gidelim mi lan? Oğlum.
Koray avcı. Koray avcıyı dövmek istiyordum ya. Ama kaldırmıyor.
Oğlum ne oluyor?
Fire.
He adam varmış. Ben de diyorum bu hasar ne ya?
Arkada arkada şurada. Al, al kalkanı. Sen gördün de söyle bana herif.
Arkamda mısın?
Hayır arkanda değilim de ya arkandayım, evet şu an arkandayım.
Oğlum içeride adam.
İçeride birisi hala.
Ben, bence mantıklı.
Buradaki herif gitti ya, ben bunun kalkanı kırdıydım, yok.
Ultra One, the contract was pulled. You exceeded the time limit.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor lan?
Daha güzel bir şekilde ben buradayım diyemezdi bu herif. Hani silahın sesi o kadar belli etti ki yani ben buradayım diye bağırdı.
Fener kullanıyormuş yazık valla.
Ha ben Fen'i en son şeyde gördüm ya.
Area, keep your eyes open.
Çok eldik.
E, Rocket League. Ah ah. Ne güzel günlerdi ya. Ben anama avradıma küfür ediyordum. Ben de gülüyordum.
Ya nasıl bir gavat adammışsın ya. La binsene.
Gitmek istiyorum. Oğlum,
Mal özürlü.
ben istemiyorum ya. Siz Koray Avcı'yla gidin isterseniz.
Ultra One, the enemy attack. Ultra One, a squad mate is down.
Ya bu
You are
Oğlum tre...
çocuk mal. Avcının o mallığını ben.
Aa!
Bu ne?
Adam var ya. Oğlum şans. Ya niye bu helikopter özellikle bana geliyor ya? Aldınız mı adamı?
İki tane aldım da bir tane adam varsa onu da öldürün.
Hostile U A V active.
Hani bir tane adam varmış.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire. Ultra One, a squad.
Görüyorum görüyorum görüyorum. Şu işaretlediğim yerde.
Helal. He. Ne kullanıyorsun abi?
Portable radarım var mı? Bak şu an tam zamanı. Portable radarım var mı? Şu an tam zamanı.
Bir şey aldım oğlum ben onun yerine.
Aldınız mı bu arada işaretlediğim herifi?
Aldı herhalde abici. Koray Avcı.
Bende özel yeteneğim var mı? Am amat.
Ha? Ne özel yeteneği ama?
Özel yetenek. Ya ne özel yetenek? Sen düşün bir. Apex mi oynuyorsun sanki ya?
Adam var.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Önümde önümde.
Moving.
Lanet olsun, yapacak kaçırdım.
Ben şey özellik var.
We got an ammo box here.
Ama bu daha iyi.
Ben bir tane daha adam olduğunu düşünüyorum. Yo düşünüyorum, hala çıkmamışlar oyundan. Yok ya tamam tamam. Adamlar çıkmaya başladı yavaş yavaş, yeni gördüm.
Şu an büyük bir şey. Fuck you man. Fuck man. Shut up bitch ass.
Cabron, I say located a cluster mine.
Fuck you nigga. You can't shoot it nigga.
<laughs>
Fuck you man. Go fuck yourself nigga falan böyle kavga ediyorlardı şu an. Ha.
Peki bu kadar liga kullanmıyorlardır ama.
Kesin kullanıyorlar ama onlar. Gerçi biz Avrupa serverındayız ama bunlar şey diyorlar. La bella che metro, bella fuck you, besidro, man, fuck you, fuck yes. Kesin böyle diyorlardır.
Ama sen tam bir pendehiyorsun ya.
Pentagon ne alaka ya? İspanyolca Pentagon orospu. Hayır lan şey diyor abi. Ee, Meksikaca. Pentagon küfür. Küfür.
Yapma.
Near your location.
Oğlum bir an şey sıkıyor zannettim.
Enemy movement. Crack that!
Altıma.
This is enemy territory. Keep it tight.
Ulan geri dönsene geri zekalı.
<laughs>
Yeni fark ediyor ya.
Burada üç seviyeyi almamış eşek.
Kanka o ölsün ölsün. Hani oradan üst seviye large backpack almadıysa ölsün o herif.
Hunt contract here.
Avcı.
<laughs>
Ultra One.
Abi nereye gidiyorsun? Amına yurdun.
A abi diyor kanka, ben de yapacağım ismimi Korkmaz, tamam yarın geleceğim. Korkmaz abi de bana. Ya geri zekalı, ben gidiyorum kanka, bu takılsın burada ya.
All Ultra, we're tracking a heavily armored target with a weapons case, marking their location.
Lan burada değilmiş.
Sen oradan döneceksin de öyle yapacaksın da kanka, şöyle daha hızlı. Bomb drone açayım mı?
Dur ben bir bakayım. Biri varsa.
All Ultra, that helo is fueled and ready to provide exfil
Benim, gel benim yanıma gel, benim yanıma gel. Aa X-Plaza oğlum bir şey yapmış lan. Uçak almış. Neyse gel yanıma gel. Bomb drone açacağım. Adam kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Nerede?
Moving. Enemy marked.
Şurada bak.
Çok kaçıyor ya.
Koş lan koş.
Oğlum götüm verdim yine koşamıyorum.
in your area. He's got a bounty on his head if you want it.
Aa gidiyor.
Where, where is going? Nereye yani?
Nereye gitmeye çalışıyor bu herif ya? Ulan ne adammış ya. Helal olsun, çok iyi kaçıyor.
Bak birini ben A T V diyorum.
Tamam. Becereceğim o adama.
Before radiation moves in.
Oğlum yok, nerede bu herif ya? Aşağıya gel. Otoyolda al beni. Oğlum.
Ya oğlum.
Lan oraya nasıl çıkar? Ha şuradan.
Daha da zorlaştı tamam mı gerizekalı? Avcı salağı. Ya normal dursa geçeceğiz zaten.
Abi nereye gidiyorsun abi?
Aşağı gelin diyor. O da şey diyor şu an. Aa sen bunlar nasıl bilemezsin? Ya gerizekalı senin mi mallığın? Ha?
Contract was pulled.
Hangi gerizekalı sıkıyor bunlara? Bana sıkıyor ya vallahi akıllanmadı gerizekalı.
İnşallah yetişir.
Avcı abine söyle biraz şey yapsın ya. Göstersin bize adamları, göremiyoruz.
Hemen söyleyeyim.
Ultra One, enemy threat appears low in this area.
<laughs>
Aa çok uzun sürüyor yazmam ya.
Şöyle.
P C nasıl bir cevap am? Patlatacak mı ama helikopter ne yapıyor? Ha şeymiş.
Ultra One, be advised, radiation is pushing into the area. Recommend you move to an
Sen şey,
Nereye gidiyoruz?
extract point.
sen de sansürlü mü?
Ha.
Ha bu adam benim museledi herhalde. Ben bir şey yazıyorum cevap vermiyor. <laughs> Avcı almış gibi.
Avcı ne yapıyor acaba şu an?
Ya kanka mal bu mal gidek ya.
Hadi gidelim.
Marking extraction zone.
Benim son yazdığım gözüküyor mu ya?
Ultra One, be advised, enemy threat is high in the A O.
Yazmadan sonra.
Yok gözükmüyormuş. Oo terbiyesiz herif neler yazıyor ya. Yetişebilir miyiz oraya?
Bir şey bir şeyin oğlu yazdı ama ben eminim onun.
Hayır.
Benim bu sefer şey hemen benim hiç hoşuma gitmedi.
Ne yapayım, götüme mi sokayım sakızı?
Öyle bir imkanım varsa neden olmasın.
Çağırdınız mı?
Umarım senin de arabandır o. Yetişirim umarım. Yetişim yetişim tamam. Garanti yetiştim.
Ultra One, this is Dino four in.
<laughs>
Dino four is holding at the extraction point.
Oğlum burada kim ölmüş lan?
Advise you get here fast.
Bilinmiyor ya. Alarmı vereyim mi la? Sniper sniper istiyor mu?
Yo ben de full.
Tossing smoke grenade.
Yazı o bay. <laughs>
X X Tentasyon sanki ya.
Ultra One, be advised.
Adam tek cevap verdiği şey o beş şey olmuş.
Ultra One, extraction is inbound at this time.
<laughs>